Bir hata yaptığında sorry demediğinde senin yüzüne bakıyor. Niye sorry demedi? Niye özür dilemedi filan diye. Çünkü kendileri her fırsatta burada özür dilerler veya herhangi bir iyilik yaptığında mesela işte kapıyı senin için açtı. Yani teşekkür ederim demeni, thank you demeni bekliyor insanlar. Böyle bir eğitim almışlar. Bunu asgariden bunu yapmamayı bir vefasızlık gibi görüyorlar. Dolayısıyla hani boşanmış da olsalar, anne baba arasında problemler olsa da ben eşlerin birbirlerine karşı bir medeni seviyeyi koruduklarını buralarda gördüm. Ha, bunu deyince şimdi aklıma geldi. Uç örnekler de burada var. Hani Batı toplumunu tamamıyla idealize etmenin de anlamı yok. Bir gün gidiyorum taksiye, bir adam iki kadın aldım. Bunlar bizdeki Roman, burada Gypsy diyorlar herhalde, öyle vatandaşlardan da anladığım kadarıyla. İki kadın, adamın iki karısı veya iki sevgilisi gibi. Yani gidene kadar çok da uzun bir yol değildi. Kaç, 3 mile, 4 mile'lık bir yoldu. Gidene kadar kadınlar tabi biraz da alkollüler birbirleriyle öyle atışıyorlar ki o kadın ona laf sokuyor, o ona, o ona filan derken adam ön tarafta oturuyor. Bir o kadına bağırıyor, bir bu kadına bağırıyor, bir ona bağırıyor, bir buna bağırıyor filan. Böyle olaylara şahit oldum. Ama genel olarak bunlar ta ana sınıfından itibaren insanlara medenice ilişki kurma, ötekine saygı, kendi sınırlarını bilme, başkalarının hakkına tecavüz etmeme filan gibi bunları eğitimle öğretiyorlar. Ondan olabilir. Tabii biraz daha soğuk iklimler buralar, biraz daha rasyonel, soğukkanlı olaylara bakıyorlar. Onların da etkisi olabilir. Kaç tane böyle örnek gördüysem bu örneklerin hepsinde ayrılmış eşlerin birbirleriyle ilişkilerinde bir seviye gördüm. Selamlaşma gördüm mesela, merhabalaşma gördüm. Asgariden de olsa bir konuşma gördüm. Asık surat görmedim. Kadın çocuklarını yolcu ediyor, tembihatta bulunuyor. İşte azıklarını hazırlıyor, veriyor. Mesela bu en son örnekte giderken çocuklarına el salladı kadın giderken ama bizde bildiğim örnekler var. Yani çocuklar arada silah olarak kullanılıyor. Her iki taraf çocukları ötekine karşı dolduruyor. Münhasıran kadınlarda bu daha çok olduğunu gözlemliyorum. Kocasına, eski kocasına karşı çocukları bir intikam aracı olarak kullanıyor filan. Ama bunu ben çok sağlıksız buluyorum. Niçin? Çocuklar için. Hani çocuklarını düşünen bir anne baba bunu yapmamalı. Çocukların ruh ve beden sağlığı açısından onların diğer ebeveyne de, anneye ve babaya da ihtiyaç duyduğunu, onlarla geçirilecek vakitlerin çocuğun ruh ve beden sağlığı, kişiliği, karakteri açısından çok önemli olduğunu bilmesi gerekiyor. Ya bu eğitimli insanlarda da bu hamlığı görüyorum. Hani bilgisizlik ve cehalet değil. İşte üniversite mezunu olmuş çevremde pek çok insan var. Onlarda da aynı hamlığı, çocuğunu işte annesine babasına karşı, diğer ebeveyne, ayrıldığı ebeveyne karşı silah olarak kullanma, ona karşı doldurma, onu yanına alma, kendi haklılığını ispat etmeye çalışma. Mesela işte Tatillerde veya yaz tatilinde hukuki hakkı olan çocukları ona gönderme, onunla kalmayı engelleme falan gibi çocukları kendi inhisarına alma gibi faaliyetlerde, eğilimlerde çok sıklık görüyorum. Mesela hizmet toplumlarında da bunu görüyorum. Yani hani eğitimli, nitelikli, daha insaflı olmalarını beklediğin kişiler bakıyorum çok acımasızca çocuklar üzerinden mücadele veriyorlar ve çocukları tabiri caizse liman lastiği gibi tampon yapıyorlar. Elbette o çocuklar bu arada ruhları çok hasar alıyor, zihinleri çok hasar alıyor. Hem anneye hem babaya güveni kaybediyorlar. Oysa hani o kadınların yerine küçük yaşta kocasıyla ayrılmış küçük çocukları olan kadınların yerine ben olsam, tabii kadın duygularını çok da bilemiyorum, tartışmam mümkün değil ama yani çocuğumun ruh sağlığı açısından, gelişimi açısından bilakis babasının yanına gönderirim, onunla vakit geçirsin, o baba boşluğu oluşmasın, karakteri tam gelişsin, diğer ebeveyninden de istifade etsin diye gönderirim ama kaç tane bildiğim örnek var. Bu örneklerde hep maalesef olumsuz şeyler oluyor. Ötekine karşı doldurma, onun aleyhinde konuşma, onun haklarına teslim etmeme gibi konular çok fazla. Evet, aile problemleri hem dünyada hem Türkiye'de giderek artıyor. Boşanma oranlarında ciddi yükselmeler var Türkiye'de de. Dolayısıyla bundan sonra bu tür problemler daha çok karşılaşılacak problemlerle keşke insanlarımız çocuklarını boşandığı, geçinemediği eşine karşı bir silah olarak kullanmasa. Hatta aralarındaki niza meseleleri çocuklara hiç açmasa. Yani dese ki ya evet babanız o sizin, ona saygı gösterin. Biz anlaşamadık, bazı problemlerimiz oldu ama o sizin babanızdır filan diye karşıdaki anne ve baba figürünü saygı duyulacak, hürmet edilecek, dikkate alınacak bir rol model olarak, bir aktör olarak sunmak lazım. Çünkü siz boşansanız da, siz ayrılsanız da o çocuklar var olduğu sürece sizin ilişkileriniz devam edecek. Yani birbirinizin yüzünü görmeme gibi bir ihtimal yok. Yarın o çocuklar evlenecekler, düğünlerine gitmek zorunda kalacaksınız. Düğünlerinde gelinin damadın yanında anne baba olarak aranıza mesafe koymaya çalışsanız bile aynı safhada, aynı safta yan yana durmak zorunda kalacaksınız. Torunlarınız olacak. O torunlara karşı aynı ilgiyi göstereceksiniz. Onlar da eğer bu nizayı devam ettirirseniz 10 yıl, 20 yıl ne kadar problem sebebi olacak ve problemlerinizi siz nesilden nesile aktarmış olacaksınız. Onun yerine medeni insanlar gibi, yani bu Batı dünyasında olduğu gibi aramızdaki mesafeyi koruyarak, Çocuklarımızı, torunlarımızı, aradaki meyveleri kendi nefretlerimize, hınçlarımıza, anlaşamamazlıklarımıza, kaprislerimize malzeme yapmayacak şekilde olgunca konuşmak, tavır almak, muamele etmek lazım onlara diye düşünüyorum. Aksi halde boşanmalar hem giderek artıyor hem de kördüğüme dönüşüyor. Sadece ayrılmış tarafların, karı kocanın, eski eşlerin hayatlarını zehir etmiyor maalesef. Arada böyle tertemiz zihinleri, o çocukları da perişan ediyor. Onların zihni gelişimlerine, psikolojik gelişimlerine anne babanın bu ham çıkışları, kaprisleri, olgunlaşmamış tavır ve davranışları çok olumsuz etkiler meydana getiriyor onların dünyalarında. Bunlara dikkat etmek lazım. En azından hani bu medeni dünyadaki insanlar kadar boşanmış insanların asgari irtibatı, asgari saygıyı, asgari ilişkiyi korumaları gerekir diye düşünüyorum. Ama maalesef benim çevremde Müslüman, işte mütedeyyin, eğitimli, nitelikli pek çok insan, böyle boşanmış insanlar var. Bunların kahir ekseriyetinin bu ilişkiyi koruyamadığını, boşanmış eşlerin birbirleriyle çok ağır ithamlar, iftiralar içinde olduklarını ve bunları da hem söz ve tavırlarıyla hem de halleriyle çocuklara yansıttıklarını, çocukların da bir liman lastiği gibi bu arada kalan tamponlar gibi ezildiklerini ve ciddi hasar aldıklarını görüyorum. Evet, bu analizimi paylaşmak istedim. Yani Batı dünyasında kaç tane böyle olay gördüm son 2 yılda. Çocuğunu almaya giden insanlar gayet medenice davranıyorlardı, olgunca davranıyorlardı. Evet, teşekkür ederim.